Gönül'ün söylediği Amerika boyutu olduğu gibi yani Amerika'ya yaranma boyutu olduğu gibi muhtemelen birazcık da Suudi Arabistan ve Körfez'de de ilişkileri iyi tutma boyutu da olabilir. Şimdi Rusya ile böyle ilişkilerde sorun çıkmıyor. Rusya ile daha rahat kompartmentalize edebiliyor Türkiye. Çünkü Rusya'nın bu Sünni Şii cephesinde çok fazla söyleyecek bir şey yok. Biraz İran'la sonuçta daha yakın gözüküyor. Fakat diğer sorunlu komşumuz İran'la ilişkilerde çok ciddi bir suriye Arabistan boyutu var Rusya ile olmayan. suriye Arabistan muhtemelen Türkiye'nin Suriye politikasından şikayetçi şu anda. Yani hem Rusya ile hem İran'la aslında bir bakıma Beşar Esad'ın iktidarda kalmasını kabullenerek barış anlaşmaları imzalıyor olmasından şikayetçi. Bunu ben bir dengeleme politikası olarak görüyorum. Yani Amerika boyutunu zaten Gönül güzel anlattı. Bir de bunun bölgesel boyutu var. Ee, Suriye ne Loğlu'nun söylediği gibi Türkiye ilişkileri belirli bir dengede tutmak zorunda. Muhtemelen ekonomik ilişkiler, finansal giriş, yani Türkiye bir varlık fonu kurdu mesela yeni. Çok önemli bir gelişme var Türkiye'de. Bir varlık fonu kuruldu ve bu büyük projelere o varlık fonundan para aktarılacak. Bu varlık fonuna yatırım yapması için Suudi Arabistan'ın da muhtemelen birazcık dış politikada ortak şeyleri söylenmesi gerekiyor. Şimdi İran'la ilişkiler hep konuştuğumuz gibi, o yüzden zor bir denge gidiyor. İran bir rakip Türkiye için ama bir düşman değil. Yani düşmanlık yapmamaya çalışıyor Türkiye ve bölgede bir rekabet, arkası, rekabet oldukları çok ortada. E Bir de İslami geçmişi. İslami tabanı olan bir parti olunca ciddi olarak mezhepsel boyut ekleniyor buna. Türkiye'de bugün eski tabirle Kemalist, Atatürkçü bir iktidar olsa muhtemelen Beşar Esad'a da destek verir ve Suudi Arabistan'ın ne diyeceğine de çok fazla takmazdı. Ama bu iktidar bir bakıma işte Müslüman kardeşler olsun bölgede İslam adına, sünnilik adına da belirli bir şeyler söylemek istiyor. Ciddi de bir sünni boyutu var. E, dolayısıyla bu tür sorunların yaşanması doğal. Yeni Osmanlıcılık dediğinde zaten eğer öyle bir şey kaldıysa hala Davutoğlu'nun söylediği şeyler. Bütün bunlar İran'ı son derece rahatsız eden söylemlerdi. Yani kaçınılmaz olarak görüyorum Türkiye'nin şu aşamada bölgesel olarak dengeleme çabası mutlaka İran'ı i̇ran Suriye suriyeli Arabistan boyutuna bakıyor. Fakat tezat şu: Türkiye zaten İran'ın istediği şeyler yapıyor. Zaten Türkiye Beşar Esad'a destek verdi. Suriye'de politikasını değiştirdi. Yani İran'ın İranlı acaba nerede çok ciddi bir stratejik anlaşmazlık içinde diye sorduğumuzda iki ülkede Kürt meselesinde çok rahat değil. İran birazcık daha rahat ama İran'ın da Kürt meselesi var. E, Türkiye Şam'a destek veriyor artık neredeyse. Beşar Esad'ın kalmasına destek verdi. Yani sorun nereden çıkıyor? İşte İran boyutunda, Amerika boyutundan çıkıyor. Birazcık da Suriye Arabistan'dan çıkıyor.